Cümleden selamun aleyküm. Manisa Alaşehir Sarıgöl Dadalı Köyü'nden İbrahim amcamıza İbrahim amcamıza orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. İbrahim amca çevir bakalım bir rahatlığını şöyle tam tur. Çevir İbrahim amca. İbrahim amca çeviriyor. Nasıl İbrahim amca? on numara. on numara. Hoşuna gitti yani. Massey Ferguson iki yüz kırk orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. Sarıgöl Dadalı Köyü'ne hayırlı uğurlu olsun. Bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İbrahim amcama güle güle kullanmayı nasip etsin. Allah hata kaza vermesin. Orijinal hidrolik direksiyonumuz montajı hazır olmuştur. Bitmiştir. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça.
Oldu, te- teşekkürler.